Evet arkadaşlar, çekim başladı. Burası Hacı Kasım'ın fuarı, Huser Yaylası. iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayı. Ah! <laughs> Anılcımın bu
Hadi bakalım.
O zaman rakıyı açıyorum.
kaydı tekrar alalım. Şimdi bu senin bardağın mı? Rakı aç kardeşim.
Bak şuna kadar.
Şimdi biz büyüklerimizden böyle görmüşüz. Zamanında babam, rahmetli Reşit dayı, Ali
Sen bizim.
Biraz daha.
dayı burada
Biraz daha.
Koyacağım hemen sana koyacağım.
böyle bu fuarda su içerlerdi. Yeter.
Tamam değil.
Bir de Sıtkı dede vardı.
O tekke mi?
Şenol dayım içerken hiç görmedim ben. Ha?
Tekke mi?
Ne yapacağım?
Anlamadım. Ne dedi?
Sıtkı.
Ha tamam. Neyse.
Bak hızlı var. Hemen hop.
Video, videodan sonra söylüyorum.
<laughs> Ver istersen.
Kapağını kapatalım.
İyi kapat.
Şimdi bu su buz gibidir.
İyi kapat.
Bak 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 olaya bak bak şimdi. Çok iyi.
Kalk.
O zaman geçmişimize rahmet diyerek. Çok iyi. Fondip yapmayız değil mi? Ayıp olur.
Yok.
Yok ayıp olur. Ölürüz.
Sağ olun arkadaşlar.
Evet.
Afiyet olsun.
Su gibi gitmedi mi ya?
Vallahi o.
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi o yani.
Su gibi gitmedi mi? Gitme gitme gel. Anlat birazcık. Gel anlat gel.
Anlatacağım ya.
Gel.
Ha.
Gitti o.
Su gibi gitti be. Buradakileri böyle rahmetle anmak istiyorum ben.
Çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş ya.
Babaannemin annesi Hacı Kasım'ın Fatıma. Ben gördüm rahmetli. Görmeye yaşım yetti yani böyle. Ondan sonra babaannemle dedem bizim Ankara'da bahçede ona baktılar. O da böyle babaannem gibi, rahmetli gibi.
Hmm.
O da Alzheimer ya da muadili bir Alzheimer. Biz o zaman bilmiyorduk tabii. Bunamış falan diyorlardı yani.
O zaman bunamış diyorlar işte onlara.
Tabii. Ruh hastalıkla uğraştı o da. Ama burada yıllarca tek başına gelip bir veya iki ineğiyle yaylacılık yapmış. Gece tek kalmış.
Muazzam bir şey ya.
Bak biz burada dört beş kişi kaldık, üç kişi kaldık, iki kişi kaldık.
Yok yani ay kalmıştır orada yani.
İnsan tedirgin. Ay, ta- yaz, yaz tabii.
Yani üç ay kalmıştır işte yani.
Bazen babam geliyormuş buraya yaylacılık yapıyormuş. Ömer amcanın gelip gelmediğini bilmiyorum ama babam geliyormuş buraya. Bir daha koysana. Çok güzel gitmedi mi?
Çok güzel.
Abi bu, bu suyla yani rakı rakı bununla içilir, böyle içilir yani.
Suyu soğukluğu nasıl? Bir şey söyleyeyim mi? Hani su, su, <laughs> hani suyla rakı açıyoruz, şeyi buzla soğutuyoruz ya. Hikaye abi. Yeter, teşekkür ederim. Çekmedin sen. Çekmeyeceğim mi?
Çekeyim ben.
Ver tutayım ben. Oh.
İnşallah buradan e, böyle içmek bizim çocuklarımıza da nasip olur.
Teşekkür ederim.
Böyle bizimle beraber, bizden sonra gelirler bu soğuk suda bu suyu bulabilip, bunun kıymetini bilip burada rakı içebilirler. Arkadaşlarıyla, eşleriyle, bizlerle.
İnşallah evet.
Ne güzel olur düşünsene. Düşünebiliyor musun?
Evet abi böyle çocuklar falan gelse yani.
<laughs> Oğuzcum gel şuraya ya. Gel güzel hatıra kalsın.
Benim, benim ağrıdı.
Tamam gel şu, şuraya otur kanka. Ayağını buraya koy.
Oturmadım. Oturmadım.
Şuraya şuraya kayaya.
Oturmadım ya.
Buna kalkayım derim.
Buraya otur gel.
Benim var.
Ağustos'un kaçındayız biz şimdi?
Bakayım.
dokuz, on, on altı, on yedi, yirmi bir Ağustos.
Bugün yirmi bir Ağustos.
Bir hafta kadar buradayız. Biz aslında buraya
Kavrun Yaylası'ndan geldik.
Kavrun'dan geldik. Çat Vadisi'nden yukarı çıktık. Kavrun'dan gelmedik. Biz buraya Pokut, Sal, Sal Pokut, Hazindağ.
Ha. Sal. Hazindağ. Amlakit. Ha, Palavit.
Önce Amlakit'i sıralı söyle.
Sal. Hazindağ. Aşağı indik. Amlakit.
Amlakit, Palavit.
Palavit. Oradan şeye gittik. Apivan'a bak.
Apivana, Apivana çıktık, yolun sonunu gördük.
Apivan'a gittik. Geri döndük.
Geri dönüp
Samisa'ya çıktık. Ondan sonra eteklerden de aşağı inip Kavrun'a geçtik.
Kavrun'da bir gece kamp yaptık. Hava yağacak diye çadırı toparlayıp eve geldik. İki gün burada.
İnşallah iki gün sonra tekrar gideceğiz zirveye.
Ondan sonra Kaçkar zirve yapacağız. Reisi Cumhur izin verirse.
Adam ulu ya.
O zaman buradan herkese saygıyla selamlıyoruz.
Selamlayarak.
Bu videoyu yıllar sonra oturup izlerken vay anasını ne günlerdi Oğuz bize ayar verip duruyordu diye anlatırız.